Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra Özmen. Bugün sizlerle birlikte çocuk yetiştirmede anne baba tutumlarına değineceğiz ve bu tutumları 6 başlık altında inceleyeceğiz. Anne babalar çocuklarından bekledikleri davranış modeline uygun bir davranış içinde olmalıdırlar. Yani anne babanın tutumu gelişmekte olan çocuğa model olacağından çocuğun kişiliğini etkiler. Şimdi anne baba tutumlarının 6 ana başlık altında incelenmesiyle konuya bir giriş yapalım. Aşırı baskılı otoriter tutumda bu birinci maddemiz. Çocuğun kendine olan güvenini ortadan kaldıran, onun kişiliğini hiçe sayan bir tutumdur. Yani geleneksel aile kültürü yapımızda bu tür tutuma sık sık rastlanmaktadır. Bu tutumda anne ve baba katı bir disiplin uygular çocuğa. Her dediğine hayır der, hep devamlı kendi davranışlarını benimsetmeye çalışır. Çocuk her kurala uymak zorunda bırakılır. Yani anne ve babadan birisi ya da her ikisinin birlikte baskısıyla yetişen bir çocuk sessiz, uslu, nazik, dürüst, dikkatli yapıda olmasına karşılık ileriki zamanda kendini keşfettiği dönemde daha bir küskün, silik, çevreden kendini soyutlayan, çekingen, başkaları ne derse kendini onu kabul etmek mecburiyetinde hissettiren bir karakterize çocuğun yapısında işlenmiş bulunmakta olur. Aşırı hassas bir yapıya sahip olur. Baskı altında büyüyen çocuk genellikle isyankar olur. Çocuk aşağılık duygusuyla yetişir diyelim. İkincisine geçelim. Aşırı hoşgörülü tutum. Aşırı hoşgörü de aslında ailelerimiz çok hoşgörülü olmayı bir marifet sanarlar. Halbuki bu her zaman hoşgörülü olmak iyi bir tutum değildir. Çocuğa her zaman hoşgörülü davranmak, çocuğun her dediğini yapmak çocukta kalıcı hasarlara sebep olabilir. Çünkü ömrünün sonuna kadar her zaman yanında siz olmayacaksınız. Yetiştirme zamanında olduğunuzu düşünüyorsunuz fakat her zaman bu böyle olmaz. Genellikle orta yaşın üzerinde çocuk sahibi olan ailelerde ve çocuğun kalabalık yetişkin gruplar içerisinde tek başına yetişmesi halinde çocuğun her söylemesine, her isteğine evet evet şeklinde tepkiler yönelten anne babanın çocukları çok şımarık yetiştirilirler açıkçası. Bu tür çocuklar anne babalarına hükmederler, çok az saygı gösterirler. Yani anne baba bunu hak etmiş olur. Daha sonra bu çocuk yaşamının ileriki zamanlarında her gereksiniminin karşılanacağı düşüncesiyle daha çok isteklerde bulunur. Bunu da istiyorum, şunu da istiyorum. Yapmama bir lüksü yoktur. Çünkü bu çocuk aşırı şekilde istekleri Her zaman olduğu için bütün yaşlarda her zaman çocuğun kendi dediğinin olmasını ister. Ve okul kuralları karşısında da hayal kırıklığına da uğrayabilir. Çünkü okulun belli bir disiplin kuralları var. Okula başlayan çocuklarda genelde bu anne babanın devamlı canım bir tanem işte tamam sen dur yeter ki hemen isteriz, sen yeter ki iste gibi tutumları olduğunda diğer çocuklarına bakacak ki kendisini daha bir farklı hissedecek, her davranışının olmasını isteyecek. Şimdi üçüncüsüne bakalım. Dengesiz ve kararsız tutuma geçelim. Şimdi burada sözü edilen tutum anne baba arasındaki görüş ayrılığı olabileceği gibi anne babanın gösterdiği değişken davranışlar şeklinde de olabilir. Bu nasıl olabilir? Çocuğun yanında birilerini eleştirmeleri veya birinin olumlu yaklaşımı, birinin olumsuz yaklaşımı çakıştığında. Şimdi çakıştığını derken birisi bir özelliği bu eleştirmek tarzında değil. Asla olmaz, birisi böyle bu şekilde der. Mesela anne bu şekilde der, baba der ki olur ya niye olmasın? Şimdi çocuk arada kalır. Hangisini uygulasa, hangisini dinlese çocuk afallar. Daha sonra başka bir örnek verelim mesela ne olabilir diye. Anne veya babanın çocuğunu dinletmek için önce yumuşak tonla söylemesi, konuşması, kendi sözünü dinletmesi. Daha sonra dinlemediğini görünce sesini yükseltmesi, daha bir sert tonla çocuğa siz kendi sesini yükseltmesiyle çocuk afallar, birden ne olduğunu şaşırır. Daha sonra bu hala çocuk bu anne babanın isteğini yerine getirmiyorsa bu sefer çocuğu dövmesi, bu sefer çocuğa istismar, çocuğa karşı şiddet meydana geliyor. Çocuk bu sefer daha bir garipsiyor. Hani ürkek bir tarzda, yani ben neredeyim, ne oluyorum falan gibisine. Daha sonrasında da yapıyor mu yapmıyor mu? Çoğunu anne baba biraz pişman oluyor. Çocuğa gelip diz çöküyor, özür dilerim, beni affet falan gibi kendini affettirmeye çalışıyor. Şimdi çocuk bu tür davranışlara maruz kaldığında ne yapacağını bilemez ve her zaman her durumda bu şekilde durumlarla mücadele etmek zorunda kalır. Bu yüzden çocuğun gelişimi olumsuz etkilenir. Ve bu tarzda büyüyen çocuklar kendi kişisel iç çatışmalar yaşarlar, huzursuzluklar yaşarlar ve ileriki dönemde psikologlara yollara düşer. Sonra dördüncüsüne geçelim, aşırı koruyucu tutum. Anne babanın çocuğu gereğinden fazla kontrol etmesi, ona özen göstermemesi, bunun sonucunda da başkalarına bağımlı hale gelmesi, duygusal kırıklıkları olan bir kişi haline gelmesi kaçınılmazdır. Daha çok anne çocuk ilişkisine bakacak olursak, bu çocuklar genelde annenin kendi sevgi yetersizliği, başkasına bağımlı olarak yetişmesi ya da belli bir kendi yalnızlığını, mutsuzluğunu onarmak olarak karşımıza çıkabilir. Çocuğa aşırı derecede tutum gösterebilir. Zaten günümüzde de bu tutum yaygın. Niye diyecek olursanız yeni evlenen çiftler kayınvalidelerine genelde hep şikayetçi olurlar. Bu niye şikayetçiler diye hiç düşündünüz mü?
Genelde anneler kendi yoksunluklarını, mutsuzluklarını, yalnızlıklarını çocuklarıyla giderdikleri için daha çok biraz koruyucu, hep yanında olması, hep anne babayla birlikte bütünleşmesi. Hani hep isterler ki onunla birlikte vakit geçirsin. Bu sevgiyi, saygıyı paylaşamazlar. Bu yüzden hep bir çatışma çıkar. Daha sonra 5.'ye geçelim. Güven verici ve hoşgörülü tutum. Aralarında en güzel olanı budur. Niye? Anne babanın çocuklarına karşı hoşgörülü olmaları, çocukların bazı kısıtlamalar dışında, çünkü her zaman da he he olmaz. Bazı kısıtlamaları olacak. Bunun haricinde kendi arzularını diledikleri gibi gerçekleştirdiği bir ortamda bulunacaklar. Şimdi böyle yetişen bir çocuk hani ne yapması, ne yapmaması gerektiğini bildiği için ortamlara uyum sağlamayı çok kolay bir şekilde başarabilir. Sevgi ve onay görür, herkes tarafından kabul görür. Bu da çocuğu memnun eder. Şimdi 6.'ya geçelim. Sonuncusu. İlgisiz ve kayıtsız tutum. Burada ne olacak diye bakarsak çocuklarınıza karşı ilgisiz ve kayıtsız bir tutum içinde olan ailede iletişim bozukluğu vardır. Çünkü çocuğunuzu doğuruyorsunuz ve onu yetiştirebilmeniz gerekir. Yani yetiştirme, büyütme sadece kendi vücudu olarak yetişmeden, büyümeden bahsetmiyoruz. Çünkü bu çocuğun zihinsel, psikolojik bir takım daha gelişmeleri, duygusal gelişimleri vesaire var. Bunları da göz önünde bulundurmamız gerekir. Anne babanın çocuğu yalnız bırakması, çocuğun yalnız yetişmesi, sevgi yoksunluğu içerisinde yetişmesi çocuğu tabii ki de olumsuz etkileyecektir. Görmezden gelirsek çocuğun davranışlarını ya da en ufak bir şeyi, mesela bazı çocuklar sırf ilgi çekmek için bazı şeyleri söylerler, bazı davranışlar içerisinde bulunurlar. Bunları anne babalar göz ardı ederler, işte görmedim saygı gibisine, ama aslında çocuk onlara bir tepki verilmesi, onlara bir onay verilmesi veya bir kızılmasını aslında tepki çekmek isterler. Şimdi böyle bu tarzda yetişen çocuklarda da saldırganlık gözükür. Çünkü bakıyor ki hiçbir şey yapılmıyor. Hiçbir davranışına tepki gösterilmediği için kendi varlığını çocuk ifade edemiyor. Bu tarzda yetişildiğinde çok kötü sonuçlar doğuruyor ve ileriki zamanda memnuniyetsiz çocuk haline geliyor. Saldırganlık eğilimini gösteriyor. Nasıl olsa toplumda bir yer edinememiş, hiçbir yaptığı davranış onay görmemiş, ona karşı bir tepki görülmemiş. Yani en azından bir kızılmamış dahi. Bugün sizlerle birlikte çocuk yetiştirmede anne babaların tutumları üzerine değindik. 6 ana başlık altında durduk. Genelde anne babalarımız beni dinlediklerinde umuyorum ana başlık altına giriyorum. Demek ki ben bunu yapmalıyım. Çocuğumun ileride şu olmaması için ben şu özelliğimi ya da şu davranışımı değiştirmeliyim. Yani bunun söylenilebilmesi için, bu davranışın düzeltilebilmesi için bu videoyu çektim. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.